Hadi başladım. Merhaba arkadaşlar, ben Born to Play T R'den e, Enes Serhan. Oh, bugün sizlerle birlikte e, biraz Aa, evet, kamera ayarını yapmak istiyorum. Ben çok fazla mı oldu ne? Bakayım mı? Ay. Aa, evet, sesim bayağı iyi gidiyor. Bayağı bayağı. Biliyorsunuz arkadaşlar, Born to Play T R kanalımız, hani kanalımız e, yakın zamandır değil, yaklaşık beş aydır olan bir kanal. Heh. Ama e, beş aylık olmasına rağmen şu ana kadar sadece içinde altı video, herhalde altı video olması hani şaşırtıcı bir durum. üç ay e, tam üç ay önce ilk videomuz olan muhabbeti atmıştık. Daha sonrasında bir G T A videosu geldi ama silinen bir videoydu. Kamera da yani arkayı çekiyor. Çok sinir oldum kameraya. Işık kapat. Ee, kameraya çok gıcık oldum. Bakayım ışığı yakarsam bir şey değişiyor. Daha kötü oluyor. Yani bir de güneş varken niye ben ışığı yakıyorsam? Ha bak, böyle durunca kendimi bir güzel hissettim. Şöyle de yapalım. Ee, bu son Vay be. Son zamanlarda seri e, şu kulaklığı çıkarmak istiyorum. Tek iyi. Son zamanlardaki e, seri video, aa, seri videolar gerçekten çok iyi geldi bize ama yeter ha, takacağım. Gerçekten kendimize geldik kanalca. Adminlerimiz e, genel hani adminlerimizi şöyle: ben Serhan, e, Bedran bilirsiniz. E, onun yanında Ali Eren var. Yani hep birlikte değiliz ama yani sonuç olarak e, hepimiz beraberiz. E, ben e, Bedran, Ali Eren, e, Atilla var. Atilla sırf Minecraft Minecraft çekmek için diyebiliriz. Evet, e, kendisi Bilge var. E, Bilge, Atilla, Bedran, Ali Eren de belki oynar Minecraft'ta. Minecraft kanalı değildir. Kesinlikle öyle bir kanal olmaz ki. Öyle bir şey olmaz. Ee, onun dışında e, bu adminlerimizin çekeceği videolar genelde popüler olan kanallar, yani popüler olan bir sürü kanal var biliyorsunuz. Sadece Türk kanallarını demiyorum. Ee, popüler olan kanallardan en çok sevilen seriler, e, istek oyunlar. Yani şu anda çok subscribe'ımız yok evet ama e, inşallah bu da ileride olacak. Ben de şunu düzelte düzelte bir hal oldum. Heh.
Çok çektim. Neyse. Çok çektim be. Ee, onun dışında şu an adminlerimizi en baştan bir sayayım. Ben, Serhan, e, Bedran, Ali Eren, üç oldu. Bilge, Atilla, Şahin ve e, kim? Atakan. Evet. yedi kişiyiz. yedi kişi fazla kalabalık. Ama hani mesela bir kişilik bir kanaldaki video paylaşımı zordur. Mesela kişinin iki haftada bir video çekmesi gerek. Yani iki hafta da değil yani. Bir haftada haftada en az iki video veya üç video çekse belki kanaldaki seriyi yakalayabilir ama biz mesela hepimiz ayrı ayrı seri paylaşımlarda bulunarak her gün bir iki video atmayı planlıyoruz. Çünkü çok geride kaldık. Ee, sizin de yardımlarınızla e, ben burada hem sizinle konuşurken hem konuşacağım. Hem de bir yandan da e, Left four Dead videosu çekebilirim seriye devam amacıyla. Ya da çekmeyeceğim. Şu videoyu bitirdikten sonra bir facecam'le çekebilirim. Laptop'tan oynuyorum. Benim bilgisayarım bilgisayar değil, laptop. Hmm, hala devam ediyor mu? Evet. Ee, kanalımız için sürekli merak etmeyin. S üç mini. Mini yani. Kanalımız için e, sürekli paylaşımlarda bulunacağız. E, etkinlikler vesaire. Hmm, e, yani bu da mesela o etkinliklerin Aa, ya bir admin ya şimdi soruyorlar ki internetin var mı? Evet. Ha. Hmm, arkadaşlar şöyle bir durum var. Ben en son ne diyordum? Ee, evet hatırladım. Ee, bu etkinliklerden bir tanesi de bu. Çünkü bu kanalımız başladığından beri muhabbetten sonra gelecek ilk konuşmalı oyunsuz video. Video. Ee, bu videoda da beni yalnız bırakmadığınız için teşekkürler. Bir e, admin mücadelesi videomuzda bizimle oldunuz. E, adminlerimizle bu videolara devam edeceğiz. Her yerde her zaman. Biz şişkolar olarak diye bir atasözümüz vardır. Ee, ses kayması mı var? Yani ben de şu an kameradan kendimi görüyorum da <laughs> herhalde bir ses kayması, evet, biraz ses kayması var gibi geldi. Çok hemen memo uçlarım çıkıyor şuradan. Çok güzel olayım ya. Niye ben bu kadar kiloluyum? Ben sana varım ya. Ha. Ha. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir başka videoda daha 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 görüşmek üzere. Bay bay.